Hayırlı günler arkadaşlar. Size buradan bugün şimdi Kıbrıs'ta bütün her tarafta bu ağaçlar açmış. Bunları göstermek istiyorum. Buna bakın arkadaşlar. Sanki ilme ilme dokunmuş. İlme ilme sanki. Allah'ım ne kadar güzel yaratmış. Ne kadar Allah'ım ne kadar yani Allah'ın senetlerini, Allah'ın yarattığı şeylerin hiçbirini sahip bitirmek olmaz. Güzelliğe bakın. Buna bakın ağaçlar. Görüyor musunuz arkadaşlar? Çok güzeldi.
Çiçek hastası.
Çok güzeldi Songül abla, değil mi?
Evet.
Allah'ım ne kadar yani böyle bakırsan dersen ki bundan güzeli yok.
Şeyde de var. Hastanede de var.
Bakırsan o tarafa baksan ki bundan daha da güzeli. Yani Allah'ın yarattıklarını sahip bitirmek olmaz. O kadar güzel.
Ama o daha güzel. Bak tarihi eser.
Çok güzeldi. Çok çok. Bunun ismi nedir Songül abla?
Ne derlerdi bunu ya, unuttum.
Biliyor. E, Fatma abla geçen söyledi bunu.
Evet evet, biz söylüyorlar.
Bunu şeydi.
Güneş.
Bir sen ne yapmıştı Fatma abla? Bunun yapra ağaçlarının dallarını kopartmıştı. Dedi ki kaynatacağım, suyunu verem, buharını alam. Buharını alam, belgemi, sinemdeki belgemi döksün.
Yani güneş bir şey söylüyor.
E neyse bir şey söyledi ama böyle duyulmuş isimdi yani.
Değişik bir isim.
Çok güzeldi arkadaşlar. Kendim çekirem ki böyle rüzgarla dans edir gibi görükür.
Dünden düşünüyorum ki bu Mehmetçik'teki numarası ne?
Bu da kilise galiba. Kilise değil mi bu?
Bir buraya, bir buraya bakmadım ama bak burada numara var.
Eski bir kilise. Ee, İskelenin merkezindeyiz biz bugün.
Şeyin kap noter numarası Mehmetçik'te. Bir tekrar
Arkadaşlar bir bunu bir de gene çekeyim.
sormak.
Yani burada her yerde bu dakika bunlar açık. Bütün Kıbrıs her yer sapsarı olmuş.
Evet.
Güzelliğe bakın. Çok güzelsin Allah'ım sen. Elhamdülillah. Elhamdülillah ki Müslümanız.
Tamam,
Elhamdülillah. Güzelliğe bakın. Sanki bu şeydi. Çocuk elbiselerin üstünde top top falan şey olur ya. Sanki onun gibi dokunmuş ilme ilme. Bunun yapraklarını komşumuz topladı. Böyle dallarını, çiçeği açmamış. Böyle dallarını koparttı. Kaynadı. E, buharını şey eləyəcəkdi. Buharını alacaktı ki belgəmin döksün. Böyle. Biraz da Kıbrıs e, şey, İskelenin merkezini sizlere göstereyim. Ay ayağım düşmüştü. Şey, şeflere. Arkadaşlar bakın. Üstü bütün tum tomurcuklu. Şehrin merkezini biraz. Bu da benim hep geldiğim çiçekçi. Geldiğim çiçekçilerden biri. Bu merkezde cuma günleri cuma pazarı oluyor arkadaşlar. Öyle. Klasik Kıbrıs işte.
Bu da şefleri arkadaşlar. Görüyor musunuz? Altındaki de para ağacı galiba. Kras yok. Altındaki, üstündeki şefleri. Böyle arkadaşlar. Buradan da çekeyim size bu güzelliği. Çok güzeldi. Güzelsiniz. Hayırlı günler arkadaşlar. Muhtemelen bu video çok gece gece e, yüklenecekti. Çünkü benim internetim çok zayıftı. Arkadaşlar dünenki konuya olarak e, çok teşekkür ederim. Hepinize, hepinize teşekkür ederim. Allah hepinizden razı olsun. Hakikaten çok sevinirim böyle. Memnun oldum böyle izleyicilerimin olduğunu. Çok beni e, duygusallaştırdı. Belki de biraz da çok duygusal bir insanım.
Benim oyuncağım bu.
Ondan da olabilir. E, arkadaşlar kimse insanı üzmür.
Yani Abbas onlar gelmiyor. Şimdi gelecekler buraya, bu benim oyuncağım.
En çok kendime kızıyorum. En çok kendime sinir oluyorum. Çünkü birine hak ettiği fazladan değer verdiğinde e, senin ona borçlu olduğunu zannediyor. İşte ben de insanı karşımdaki insan olarak gördüğüm için değer veriyorum.
Baba.
İşte insan ya, insanız ya, hepimiz insanız. Hepimiz sevgiye muhtacız. Ben öyleyim zaten. Ben bir şirin dile, bir sevgiye muhtaç bir insanım. Ben şahsen öyleyim. İşte ona göre de birine bir sevgi, bir şirin dil kendini neyse bir şey zannediyor. Vazgeçilmez zannediyor. Sanki benim buna borcum varmış gibi zannediyor. Beni üzen bu arkadaşlar. Maalesef, maalesef böyle. İşte böyle arkadaşlar. Bunu aralamak istiyordum ama aralamayacağım. Galiba iyiydi. Burada, burada iyiydi bu kırmızı bunun yanında. Böyle arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim. Hepinizden Allah razı olsun. Çok çok teşekkür ederim. Hepinizden çok razıyım. Siz seviliyorsunuz arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlardan Allah razı olsun. Hepinize teşekkür ederim. Sonsuz teşekkürlerimi bildiririm. Kanalıma abone olduğunuz için, bana e, yorum yazdığınız için çok teşekkür ederim hepinize arkadaşlar. İyi ki varsınız. İyi ki varsınız. Çiçeklerimi sulamam gerek. Arkadaşlar çocuklara baktığımdan dolayı bir de burada son günlerde aşırı çok rüzgar var. Ne kadar çiçek sulasam da rüzgar çabuk o hızlılıkla da kurudur çiçekleri. Şimdi hepsini sulamam gerek. Hortumu açayım bakayım. Hortumda su varsa sulayacağım. Kısıksa, kesikse yok, sulayamayacağım. Ee, kovalara doldurduğum sudan sulayacağım. Böyle arkadaşlar. İşte hayat böyle. Hayat bazen ya gerek arsız güçsüz olasın. O da maalesef, maalesef, maalesef. Yani buradan anladığınız kadarıyla öyle bir tip biri değilim. Maalesef. Belki de iyiydi, belki de kötüydü bilmiyorum. Ama kendime kızırım. Çünkü kızmaya hakkım da var.
Dalga geçti benim de.
Bu kadar şeyi gördükten sonra bu kadar değer de fazladır. Böyle.
Arkadaşlar e, min abone oldum. Hepinize sonsuz teşekkürümü bildiririm. İyi ki varsınız. Teşekkür ederim hepinize. Hepinize çok çok teşekkür ederim. Hepinizi seviyorum. Allah hepinizden razı olsun. Anam çiçeklere su vereceğim. E, çiçek. Aa, bakın arkadaşlar kediler aşırdı. Çiçeklerime için getirmiştim çayın tortası. E, masanı stolu silmiştim. Üstünde çörek kırıntılarının hepsini doldurmuştum bunun içine ki e, çiçeklerime vereceğim. O da kediler aşırdı. Demek ki nasip değilmiş.
Hızlı değil ki bu kadar.
Böyle arkadaşlar. Bunun da bunlar da artık yavaş yavaş zamanları geçiyor. İstedim sizlere göstereyim. Bugün ağaç fotoğrafı çiçek çekmişim video. Sonuna ekleyeceğim arkadaşlar. Ee, bizim ben aktarışa verdim, ismini bulamadım ama Kıbrıs halkı ona şey deyir. Hmm, akasya deyir. Mesela Türkiye'den arkadaşlar yazdı. Ee, şey değiller, mimoza değiller. Ama buradakiler akasya söylüyorlar. Ondan dolayı ben hem de aktarışa da verdim. Aktarışta akasya yazmıştı. Ben de düşündüm ki Lins'te aktarışa vermiştim. Düşündüm ki demek ki e, akasya'da. Öyle. Çok güzeldi. Bu saate Kıbrıs'ın her yeri öyle sapsarı saralmış. Bakın arkadaşlar, turuncu şeydi bu. Turuncu olanım. Turuncu sakız sardunyam. Arkadaşlar bu çiçeklerimden bazılarını kaybettim maalesef. Ee, bu sardunyalarımın bazılarını kaybettim çok maalesef. Çok güzel türlerimden kaybettim. Ceylan gözleri, hele ceylan gözlerini söylemiyorum. Ceylan gözlerini tam bir kenara bırakmışım. Normal böyle. Normal böyle e, ela olan, böyle görünüşü farklı olan e, sardunyalarımdan bayağı kaybetmişim.
Anlayan
İşte böyle arkadaşlar. Yeni başlayan arkadaşlara demek isterim. Çiçek işine başlayan arkadaşlara söylemek istiyorum arkadaşlar. Hiç üzülmeyin, darılmayın. Heç ne birden bir olmur. Bu kadar çiçeğim var. Her defa yeni yeni şeyler öğreniyorum. Her defa. Her sene yeni şeyler öğreniyorum. Yani hiç yüzünüz, yüreğinizi e, burkmayın. İnsan istedikten sonra neler yapmaz ki? Doğru, hepimizin bütçesi malum, hepimizin durumu malum. E, müəyyən e, çıxışlar edirik, müəyyən paralardan sıxışdırırıq, çiçək alıyoruz. O da quruyur. Canımızı çok sıxır, doğru. Hakikaten öyledir. Çünkü ben de öyledir. Ben de aynısıdır. Ama çiçek sevdası var ya, çiçek sevdası vazgeçilmezdir. Bu da benim ceylan gözüm. Geçen sene aldığım on on beş tane ceylan gözden tek bir tane kalan bu. Ama komşulardan falan almışım yeni türler.
İnşallah onlar da hepsi tomurcuğa dayanmış. Anam salyangozlar bunu da yemiş. Bunu buradan götürüm, açtığını göreyim. Salyangozlara bakın arkadaşlar. İlaç dökmüştüm. O ilacı yemişler, ölmüşler. Bu da benim kokulu beyaz karanfilim, küçük bordu olan. Hepsi sulanması gerek. Hepsini hortumu takacağım. Hortumu takacağım arkadaşlar. Hepsini sulayacağım. Bir de yeni e, iki tane çiçek aldım. Biri cam güzelidir. Böyle renk. Çiçeği düştü. Gösteremeyeceğim çiçeğini. Ee, çok cansız haldadır. Saksısını değişeceğim. Yeni bir hayat vereceğim Allah'ın izniyle. Allah nasip ederse Allah. Tabii ki Allah'ın elindedir her şey. Ee, bir de ceylan göz yok. Sakız sarduniya aldım arkadaşlar. Sakız sarduniya e, farklı. Özel tür sakız sardunyadır. Hem susamış hem de güneş gitti de çiçeklerim büktü. Hepsini susamak gerek, sulamak gerek şimdi. Allah nasip ederse hortumu takayım. Oo, anasının kuzusu, seni sevirəm annem. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Çok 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 maşallah. Sizi sevirəm annem. Vallahi sizi sevirəm aşkım. <gasps> Yaradana kurban olurum. Arkadaşlar insanları seviyorum. Çok teşekkür ederim. Herkes kendi fikrini, kendi düşüncesini yazmış. Herkesin fikrine, düşüncesine çok saygı duyuyorum. Çünkü hepimiz insanız. Hepimiz kendi düşüncemize, kendi duygularımıza göre bir insanız, bir ferdiz. Allah ne deyir? Deyir ki, e, yaradılanı sev, yaradandan ötəri. Aynı ben de öyle. Çok şükür seviyorum insanları. İnsanlarla sorunum yok. Arkadaşlar çok güzel sürpriz gördüm. Baksanıza. Acım halım şey açmış. Annem, aşkım. Sizi seviyorum annem. Allah'ım sizi yaradana kurban olurum. Çok güzelsiniz annem. Siz beni çok mutlu ettiniz. Aşkım. Arkadaşlar bunlar da biri kırmızıdı, biri sarı. Bunlar da hele toparlanmıyordu. Doludan sonra toparlanmıyordu. İnşallah toparlanacak. Sen benim aşkımsın. Annem, annem. Oh, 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 oh. Her yer ot basmış. Görüyor musunuz arkadaşlar? Allah'ım yılan falan olar. Buna bakın. Çok güzeldiler. Çok hoşuma gelir bu mis çiçekleri. Bunu da keseceğim arkadaşlar. Odun e, ağaç gibi istemiyorum olsun. Bunu keseceğim. Altındaki sardunyalarım büyüsün. Bana sardunya esas gerekli. Bunun güzelliğini görüyor musunuz? Sizi şimdi şeye götürüm. Açmış bakın. Annem. Bunlardan yok muydu arkadaşlar? Bu sarıdı. Bu küçük kırmızıdı. Bu büyüktü. Ee, gördüm ki siz arkadaşlar çok seviyorsunuz. Bir de bazı arkadaşların bahçesinde gördüm, muhteşem. Bayıldım, bayıldım. Ondan sonra ben de ektim. Bakın arkadaşlar, yeni özel türüm. Çok güzeldi değil mi? Çıtı pıtı.
İndi şey, əslində mən bunların saksısını dəyişmək istəmirdim. Toprağına, kökünə heç nə dokunmak istemiyordum. Ama dokunacağım. Çünkü niye? Yazın buranın sıcağıyla baş edemem. Baş edemem. Ondan dolayı bahçe toprağına üstünlük vereceğim. Arkadaşlar ben e, burada köyde bahçe toprağına ekilen çiçekleri görüyorum. Çok gayet de çiçekler memnun. Durumlarından çok iyi, memnunlar. Ondan dolayı ben de e, bundan sonra çiçeklerime, bahçe toprağına daha çok üstünlük vereceğim. Buna bakın, özel tür sardunyam, sakız sardunyam. Bayağı koleksiyaya toplamışım. Hele geçen sene aldıklarım kurumasaydı sardunyalarım, ceylan gözler, e, özel tür sardunyalar, ceylan göz, sakız sardunyalarım bayağı olurdu. Arkadaşlar bunu da buraya ayırdım. Görün ne güzel olmuş. Çok güzel olmuş değil mi? Bunu da bir arkadaş istemiş, ona vereceğim. Allah'ım. Çok güzelsin annem.
Bacağımı sıkıştı.
Tamam, çıkardı oradan ayağını. Buna da bakın arkadaşlar.
Kalkamıyor.
Şeflerim. Arkadaşlar çiçekler. Çiçekler dışarıda çok şahane bitiyorlar. Yeter ki fazla sulamayalım. Çok güzeldi. Bakın. Kara kızım, kara kızım, kara kızım. Bir de size bunu göstereyim. Fazla uzun sürmesin video. Kalemfirlerimi göstereyim bakın. Anasının kuzusu. Bir kokuları var. Her gün kapını açtıkta bir koku geliyor bana. Aman Allah'ım, size anlatamam. Çok güzeller. Bu petunyaların da kokusu gelir. Bakın arkadaşlar. Aldığım e, cam güzeli budur. Durumu budur. İnanmazsınız, yirmi beş T L'ye almışım bunu. Bak bunu. Bak bunu, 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 bunu. İşte bir şey değil. Çiçek aşkı. Bu da olsun çiçek aşkı. Böyle. İşte arkadaşlar, dünkü videoma göre de herkesten özür isterim. Kusuruma bakmayın arkadaşlar. Hiç bilmedim neden öyle olmuş. Paylaştıktan sonra gördüm ki e, te, ters çekmişim. Anlamadım niye öyle çekmişim. Hiç bir türlü anlayamadım. Güzel kızlarım. Güzel kızlarım. Bu da açmaya başlamış. <coughs> Bal dilim açır. Bakın bu da pembe olur. Bunu da salyangozlardan nasibini almış. Ama arkadaşlar buna bakın, katmerlidir bu. Bu katmerlisi size şimdi göstereyim. Bakın bu sade. Bu ise katmerli. Annem, aşkım. Bunun içinde e, şey var.
Neyse bir şeyler. Ama bunda yok. Allah'ım. Sizi seviyorum annem. Allah'ım Allah'ım. Çok güzeldiler arkadaşlar. Bir görseniz bir görseniz. Sizi seviyorum annem. Arkadaşlar bahçemin böyle dağınık olduğuna göre de sizlerden özür dilerim. Üzür isterim. İnşallah düşünüyoruz. Ee, toparlama vermeyi düşünüyorum. Ama nasıl? Bana e, vitrin falan da gerek.
Kapatın
Bilmiyorum nasıl olacak. Bir şeyler yapacağım. Şimdi çocuklara baktığımdan dolayı fazla zamanım olmuş. Çocuklar gitti. Ben kalktım, video çektim. Bu güzellerimi sizlerle paylaşım. Sizler de görün. Bunu budadım, yeniden çiçeği açtı. Arkadaşlar buna hayranım ya. Çok güzeldiler. Bakın yavrularına bakın. Sizi seviyorum annem. Bunlar da olmadı. Bir şey değil. Her şey olacak diye bir şey de yok.
Ana.
Can ana.
Çiçeğini döktüler.
Düzelt annem, düzelt. Kediler yemek dökür oğlum. Bunun arkadaşlar bilirsiniz bunun nasıl bir türünü isterim. Böyle açılan türünü. Bu kapalıdı. İnşallah bir gün onu da bulurum. Annem, aşkım, aşkım. Buna da bakın. Sizi seviyorum annem. Bunu da göstereyim.
Aga, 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 aga.
Açtın gözlerini.
Yayma yapamayacağım. Çok geliyor.
Güzelim, güzelim, güzelim. Oo, sizi seviyorum annem. Çok güzelsiniz aşkım. Arkadaşlar size söylemiştim. Yeni gelen arkadaşlara da söyleyeyim. Benim aloe veraları çok severim. Kaç türüm var? Bende burada üç tür var. Bunu salyangozlardan nasibini almış. Bu hiç. Ama yine toparlanacak. Çünkü çok arsızdı. Ha, iki tür buradadır. Üç tür de arka taraftadır. Üç tür de oradadır. Bunda çiçeği açmaya hazırlanmış. Annem, kızım, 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 kızım. Bunun daha açık rengi var bende. Bu daha koyudu. Ve sana bakın buna. Bu daha tünd koydu. Bu daha biraz ondan açıktı. Biri var daha kıpkırmızıdı. Böyle kan gibi. <coughs> Böyle. Fenbahyam yeni yaprak çıkardır. Bütün çiçeklerim kendini toparlıyor çok şükür. Şimdi şimdi arkadaşlar sizden sağollaşacağım. Çiçeklerimi sulayacağım. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Hepiniz değerlisiniz. Görüşürüz inşallah.